Evet, günaydın. <clears throat> Sevgilime kek yapıyorum. Kek yapacağım. Bir şeyli bir şeyli kek. O bana şu an tripli. O şu an bana trip atma sürecinde. O süreçteyken ben de ona güzel güzel şeyler yapmak istiyorum. Çünkü hani neden olmasın diye de düşünüyorum yani. Neden yapmayayım? Yapmalıyım. Çünkü uzun zamandır istiyorum. TikTok'ta ilk gördüğüm anda dedim ki evet. Evet. Bunu yapmalıyım dedim. Sonra ardından bir baktım. Bir baktım. Benim prenses bana Instagram'dan aşkım bana bunu yapar mısın diye göndermiş. Ben de dedim ki zaten bunu sana yapacaktım. Ama şey bekliyordum. Zaman. Evet. <coughs> Bakın. Eski zaman vintage şeylerle yapıyoruz kekimizi. Bak. Bak. Hangi evde var? Babaannemin evinde yaşıyorum da o yüzden. Şekerimizi de döktük. Dökül. <laughs> Çok zor bu. Boş ver. Gerek de yok bence. Yani bence. Bir de belim ağrıyor gençler. Yani aşırı huysuzum. Yani ağrılarla yaşayan bir insanım. Aşçı olmak böyle bir şey. Ya da bilmiyorum. Bence benim sorunum bu. Her aşçı böyle değildir diye düşünüyorum. Her şef, her pastacı işte her neyse. Böyle değillerdir. Bu arada iyi bir pandispanya yapmanın en güzel sırlarından birisi eğer OLX'te koymuyorsan pandispanyana <clears throat> şekerle yumurtayı güzel güzel çırpmaktır. <clears throat> Bu arada ona bir şey yaparken o kadar çok enerjik, mutlu oluyorum ki. Hani ona bir şey yapmak benim için gerçekten çok büyük bir huzur oluyor aslında. Çünkü ona yapıyorum ya. Ona yapıyorum. O yiyecek, o tadacak. Ve bir de o yerken böyle gözlerimin içine bakıyorum. Nasıl olmuş acaba? El değmesin dokun. Ya tipim de dalmış da kusura bakmayın herhalde. Pardon, bakmazsınız herhalde. Türkçeyi kullanamıyorum bugün. Bugün Türkçem yok. Bakın daha pandispanya şey olacak. Ben çamaşırlarımı atacağım. Bunların hepsi bitince duşa gireceğim. Giyineceğim. Karımın yanına gideceğim. İzinliyim ya. Tüm hafta boyunca iznimi kovaladık. Şöyle göstereyim de size. Bakın bakın. Bakın. Ne kadar da yetenekli. Noah ne yapacakmışsınız? Köpürünceye kadar. Neden? Ha, bu da işte abuk subuk gastronomi şeyleri işte. Kuralları. Yok onu şey olana kadar karıştıracaksın. Yok onu bunu yapana kadar karıştıracaksın. Arkadaşım yap. Hissederek yap, severek yap. Bak ben şu an severek yapıyorum. Severek. <clears throat> Ya ne güzel bir fış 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 fışım olsa hemen 2 dakikada bir pandispanya yapacaktım ya. Fış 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 fışım olmadığı için bununla yapıyorum. <clears throat> Neydi onun adı? Fış fış işte. Yok. Yani kendi fış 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 yapıyor. Tabii alışmışsın İremiko. Bilmem kaç kilo şeyleri yapmaya, pandispanyaları kendi tartıp makineye koyup fış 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 makinenin çıkmasına. Gelmiş evde yapacaksın. Karına elinle yapacaksın her şeyi. Bakın pandispanyasını hazır da alabilirdim ben bu kekin. Ben bu kekin pandispanyasını hazır da alabilirdim ama almadım. Almıyorum. Çünkü neden? Gerek var mı sizce? Yok. Hangi bana kapıldım rüzgarına, bir kere baksan bana gönlüm el vermez başkasına. Güneşe eşdeğer tuttum, tenini geceye benzersin ah sen sevgilim sahile. <clears throat> Ya yeni uyandım, sesim böyle olabilir. Sahile vuran ya bana trip atıyor, trip trip. Hala yazmadı. Ya bakın. Ben o gün canım yemek istediğimiz tatlıda o şeyin içinde karamel sos istiyordu. Ben de ona kahve alırken dedim ki karameller, karamel bir şey bir şey dedim. Benimki de tabii elime geçti ya. Geçti sebep. Söyle söylesin. Trip atsın. Başımın üstünde yeri var. Bak var yani. Atsın, kurban olurum ona. O atsın, ben onun her şeyini çekerim. Ama yani bir kere daha yanlış söylemiştim. Moka demiştim. Ben onların white mocha yapacağını zannedip de moka demiştim. Ne olmuş ki yani? Moka deyince onlar diğer mokadan yapıyorlarmış meğerse. Ve benim kahve ismi ezberleme gibi bir özürlülüğüm var. Ya ben mesela alkol şey isimlerini de karıştırırım. Alkol markalarını da karıştırırım. Çok karıştırıyorum ben, ne yapayım? İçeceklerle alakalı sıkıntılarım var. Şimdi geliyorum, bir dakika ayarlayıp geliyorum. Şey merhaba. Şimdi tabii ki olmazsa olmazlarımızdan sıvı yağ hemen atıyoruz. <clears throat> Bu da benden size bir bilgiye olsun. Şimdi sıvı yağını şey yaptık ya. Attık. Biraz ama bak çok az. Şeker ve sütle karıştırıp bir dakika. Ha, yemesini sağlayıp ardından sütünü gönderiyorsunuz, tamam mı? Bakın şu an size her zaman yaptığım pandispanyanın tarifini veriyorum. Bunun kıymetini bilin. Süt nerede?
Ha, süt buradaymış. Ya bir sürü şey aldım da marketten. Kusuruma bakmayın. Bakın tam bir bardak da bir su bardağı. İstiyorsanız ben size gramaj olarak da veririm. Evinde hassas terazisi var bunlar için. Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Aşk öyle bir büyük ki. Hayatımda hiç kimseye tatlı yapmadım bu arada. Ve sevgilime bu kaçıncı tatlım ben de biliyorum. Buna bir şey yaparken çok mutlu oluyorum. Bakın bakın. Evet. Diğer malzemeleri ayarlayıp geleceğim, tamam mı? Bekleyin biraz. Abi bir şey diyeceğim. Çok önemli bir detayı atlamışım gençler. Reklam yapmak gibi olmasın ama Nescafe Klasik, Nescafe Klasik de klasik her neyse onu da eklemem lazımmış ya benim. Gençler bunları bana niye söylemiyorsunuz? Niye hatırlatmıyorsunuz? Ondan şey yapmam, koymam lazımmış benim bir de. Benim ondan da koymam lazımmış ki. Hemen kahveyi açalım. Döktük kahveyi. Bak sabah kalkınca kahve içecektim. Neyse karımla beraber içeriz. Onu ikna ederim kahve içmeye. Zaten o da hemen ikna olur ki. <clears throat> Neyse, beni tanımayan insanlar için kendimden bahsedeyim biraz. Ben İrem Nur Atabay. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum. <laughs> Bundan önceki katıldığım yarışmayı izlediyseniz yarışmaya orada İstanbul'dan katılıyordum. Aşçıyım. Şefim der miyiz? Karımın şefiyim. Ama aşçıyım. Yani mesleğim o. Ondan öncesinde mimarlık okuyordum. Mimarlığı bıraktım. Aşçılık ikinci sınıfta bıraktım. Yeniden üniversite sınavına girip aşçılık kazandım. Aşçılık okudum. Ardından ne oldu? Çalıştım. Hem okurken çalıştım hem de okuduktan sonra çalıştım. Bu eğitimin bana yetmediğini söyledim aileme ve dedim ki ben paramı biriktireceğim. Gastronomi Akademisi'ne gideceğim. Gastronomi Akademisi'ne gittim. Gastronomi Akademisi bitti. İstanbul'da çalışmaya gittim. Sonra ardından İstanbul'da yaşamaya başladım. Ve 2025'e girdik. 2025'e girdiğimizde dedim ki kendime, İremiko 2025'te MasterChef'e katılacaksın. Sonuç her ne olursa olsun birinci turda da elenebilirsin. Ama katılacaksın ya. Benim her sene kendime koyduğum böyle hedefler vardır. Bu arada kahvesini kattık yani böyle gözüküyor şu an. Göremiyorsunuz da olabilir. Neyse. Bu şekilde benim MasterChef maceram başladı. MasterChef ön elemelerine git, ön elemelerinden geç, haberini bekle. Ardından birinci tur. Döner yapma olayı da MasterChef'in ben zaten ne olduğunu çok iyi biliyordum. Bana dediler ki eğlen. MasterChef yarışmacılarından bir tanesi. Dediler ki eğlen. Dedim tamam eğleneceğim. Dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim? Benim kendi imza tabağımı yapacaktım ben normalde. Bunu arkadaşlarla düşünmüştük zaten. Arkadaşlar dediğim bir kişi. O da Tuğra. <laughs> Neyse. Kendi imza tabağımı yapacaktım. Yapmadım. Dedim ki döner yapacağım, döner keseceğim. Sonuç her ne olursa olsun öyle anılacak adım dedim. Ve gerçekten Döneriko oldum karımın da tabiriyle. Ardından Bir kız beni takip etmeye başladı. Kız Gönül Süsel. Takip etti. Ona geri takip yaptım vesaire. Niye iş yapmıyorum ben konuşurken? Neyse. Biz tanıştık onu. Aslında tanışmadık daha. Yani henüz istek gönderdikten sonra tanışmamıştık. Ta ki şeye kadar. Bu. Ay bana mesaj attı. Tripli tripli attı. Ay bir dakika. Cevap vereyim, ondan sonra yazacağım. Atacağım videoyu. Neyse bana çok tripli. Hı. Ardından biz tanıştık. Yani o bana mesaj attı. Bana mesaj atmak için bekliyormuş zaten. Bu arada unumuz. Bana mesaj atmak için bekliyormuş zaten. Yani an kolluyormuş doğrusu. Attı, cevap verdim. Derken bizim konuşma ilerledi, ilerledi. İlk buluşma oldu. İlk buluşma sonrasında ben dedim ki ben İzmir'e taşınacağım. Ben İzmir'e taşınacağım. Ben bu kızla beraber yaşayacağım. Aynı şehirde yaşayacağım dedim. Dediğimi yaptım. Yaklaşık ondan 3 hafta sonrasında, yani ilk buluşmanın 3 haftası, hatta ne 3'ü? Aynen 3 hafta sonrasında tamamen İzmir'e taşındım. Hatta 2 hafta bile olabilir. 2-2,5. Böyle bir süreç. Beni soracak olursanız işte öyle. 23 yaşındayım. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum. Sevgilimi seviyorum. Ona kıymet veriyorum. Sevmekten öte ona kıymet veriyorum. Kıymetlim benim gerçekten. Aa, öyle yengenizi tanıyın diye dedim. Öyle. Bunu veriyoruz ya şu an. Bir şey yapmıyoruz yani, merak etmeyin. Bu arada hiç de merak ettiğinizi düşünmüyorum. Asla düşünmüyorum. Yani öyle bir merak içinde olduğunuzu da düşünmüyorum. Asla. Ama böyle olup da böyle şeylere meraklı olanlar için gerçekten çok güzel bir kek olacak. Bu arada hayat, yani buraya geldiğimden bu yana 6 ay oldu. 5 ay oldu diyelim. 5 aydır ilk defa ben bu fırını kullanacağım. Babaannemin fırını. Yani çok meraklıyım bu fırında nasıl yapacağım. Babaannem vefat etti. Bunların hepsi eski o yüzden işte. Babaannemin evi olduğu için. Benim olsa fırını iyi alırdım. Aşçıyım abi ben. Fırında çok işim var. Tabii iyi alacağım. Neyse şu an ikinci bardak unu dolduruyorum. Gerginim. Sevgilim bana trip atıyor. Bu arada onun trip atmasını çok seviyorum biliyor musunuz? Aşırı hoşuma gidiyor. O kadar tatlı oluyor ki. Diyorum at kız, at. Ama salak gibi oluyorum işte. Ay, bir de Advent Calendar için bir defter ayarlıyorum. Bir defter hazırlıyorum. O defteri de ayarlamam lazım. Arkadaşlar kekimiz yavaş yavaş kıvama geliyor. Ah, ikinci bardağı da döktüm. Pandispanyamız daha doğrusu. Aşçıyım ya, kek demeyeceğim. Pandispanya. <laughs> Sevgilime ilk pandispanya dediğimde aşkım o ne demişti bana. Bir tanem demiştim bu.
Yavaş yavaş kıvama geliyor. Ay dur kız. Bir yarım bardak daha atacağım, tamam mı? Ondan sonra kabartma tozu ve vanilya atacağım. Bir de biraz kakao atacağım. Bekleyin. Onu da görün, ondan sonra kapatayım da ben böyle rahat rahat bir karıştırayım. Ben sizinle konuşmaktan şu an karıştıramıyorum da. Ha şimdi diyeceksiniz biz mi konuşturuyoruz seni? Ben konuşkan bir insanım, ne yapayım? Ya bir de sevgilimden bahsediyorum ya. Tüm odam şu an o. Bakın arkadaşlar, o son hani 2,5 bardak atıyorum ya şu an. Bak ben size bilgi vereyim yapmak isteyenler için. Zaten yapmak isteyenler bana özel olarak mesaj da atabilir ya da gönül suyu atabilir karıma. Biz size bilgi veririz. Yavaş yavaş atıyorsunuz ki bu bir kıvama gelecek çünkü. Yani o yarım bardağın yarım yani şeyli atacaksınız, anladınız mı? Kontrollü atacaksınız. Ki ununuzu da mesela iki bardağın ikisini de atacaksınız ama bam diye iki bardak atılmaz. Ve yavaş yavaş ununu yiye yiye gideceksiniz, anladın mı? Yemek yapmak bir tık sanat. Yani bir tık bile değil, bence sanat. Ve o sanatı iyi icra etmek gerektiğini düşünüyorum. Umarım bu fırını kullanabilirim, yoksa sanatımı icra edemeyeceğim. Edemeyeceğim. Fırını size göstereceğim şimdi. Acaba karım ne yapıyor şu an? Bana sadece tamamdır yazmış yazdığım şeyleri. Ah, yazmış. Sevgilimin gönlünü alıp geldim. Sınırı dinmiş, sınırı bitmiş. O sırada ben de kakao, vanilya ve şeyini attım. Kabartma tozunu. Kabartma tozu ve vanilyayı birer paket atsanız yeterli. Kakaoyu da 2 yemek kaşığı atsanız yeterli. Pandispanyamız budur, bu kadardır. Saygılarımı sunarım. Ah, babaannemin fırını. Gelin size onu göstereceğim. Babaannemin. Babaannemin fırını. Arkadaşlar fırının kapağını böyle tutuyoruz. Açtım şu an, ısıtıyorum. Yani bilmiyorum, hayatımda ilk defa sanatımı icra ederken çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Şimdi benim bir borcam şey yapmam lazım. Tamam. Onu bulayım, şey yapacağım, tamam mı? Evet. Her şeyi hallettim. Borcamı buldum. Borcamı bulduktan sonra yıkadım. Şimdi sıra. Ah, karım arıyor. Çok mutsuzum. Sevgilim beni görüntülü aramıştı. Onunla konuşurken kendimi çok kaptırmışım. Fırın tepsisinin altına yağlı kağıt koymayı unutmuşum. Yani babaannemin fırını da böyle tutturabildim. Kapağı tutmuyor çünkü. Şu hale bakın ya. Sanat icra etmeye çalışıyorum. Böyle. Arkadaşlar rezillik nedir, nasıl olunur? Ben şimdi bunu size göstereceğim. Bir pandispanya yapacağım sadece. Ve sadece bir pandispanya ya. Bir pandispanya bir şey değil ya. 20-25 dakikasını alacak fırına girdiğinde. Kendi kendine pişecek çıkacak. Ben anneannemin eski fırınını şu an şöyle sabitliyorum. Bakar mısınız? Ya bakar mısınız? Aşk. Gerçekten çok büyük aşk. Aşk, sevda çok büyük. Yani insan neler neler yaptırıyor gerçekten. Neyse böyleyken bir dakika gözüm. Bir dakika. Böyleyken biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Onu çok seviyorum. Onu her şeyden çok seviyorum. Her şeyimden çok seviyorum.
Ona hiç olmadığım kadar saf, temiz, güzel geliyorum. Pandispanyam olursa çok daha güzel olacak her şey. Ya göremiyorum da. Ne halde olduğunu açarsam olmaz biliyor musunuz? Açamam yani ben bunu. Neyse yani kısa ve öz bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten çok seviyorum. Her şeyden, her şeyimden çok seviyorum. Bugün boyama yapacağız. Herhalde vlog onları da eklerim. Ya da farklı bir vlog yaparım onunla alakalı. Kısa olur. Bugün biraz etkinlik günümüz olacak. Böyle baş başa güzel bir etkinlik. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha söyleyeyim. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Artık diyoruz, her gün bucu var. Her tarafta kolpacılar var. Arkadaşlar şu an ganajımız için kremayı bir tık kaynama noktasına getirip kaynama noktasında bırakıp ardından içine çikolatalar koyacağız. Bekleyin anlatacağım, tamam mı? Anlatacağım, bekleyin. Arkadaşlar şimdi size hızlandırılmış bir şekilde bu pandispanyayı ne yaptığımı söyleyeceğim. Bu pandispanyamızın üstüne ben bir ganaj yaptım. Ganajımız kremayı alıyorsunuz ocakta kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorsunuz. Isıttıktan sonra ocaktan alıyorsunuz. Çikolatanızı koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Ganaj hazır. Ganajı delikler açıp içine döküyorsunuz. Pandis üstüne döküyorsunuz. Pandispanyanın ardından geliyorsunuz. Çikolata eritiyorsunuz. Erittiğiniz çikolataları hemen göstereyim. <laughs> Durun hatta gelin beraber yapalım. Niye açmadım, niye ghostladım? Ah baby şöhret. Bu chocolate. Arkadaşlar daha duş alacağım daha. Bir sürü işim var. Karım dedi ki yetişemezsin saat 3'te Halkapınar'da olmaya. Sizce ben saat 3'te Halkapınar'da olmaya yetişecek miyim, yetişemeyecek miyim? Daha karım yeni kahvaltısını yaptı. Kombin yapmaya gitti şimdi. O gitmişken ben de size video çekeyim dedim. Onunla görüntülü konuşuyordum yani. Bakın. Bir diş her şeyi çözebilir. Şimdi mısır gevreği döküyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Ama bu kadar küçük gramajlarla tatlı yapmak çok zormuş bu arada. O kadar büyük gramajlara alıştım ki. Ay arkadaşım var. Arkadaşım var. Yengeniz yine efsaneler yaratıyor. Gerçekten arkadaşım mısınız? Mesela ben İzmir'de benim karımdan başka hiç kimsem yok. Yani hiç arkadaşım falan da yok. Bir laller var. Lallerin ayağı şey olmuş, kötü olmuş. Ona üzüldüm az önce biraz. Karımın arkadaşlarıyla buluşuyorum zaten sadece. Hiç buluştuğum bir arkadaşım falan da yok. Karımla beraber karımın arkadaşlarıyla buluşuyorum. Siz benim arkadaşımsınız değil mi? Yani karımın arkadaşları dememe gerek var mı? Siz benim arkadaşım, benim arkadaşlarım diyebilir miyim size? <laughs> Garibaniye. Şaka lan. Arkadaşım olsa da olmasa da pek bir şey umurumda olmuyor genel olarak. Arkadaşım olsa emin olun onlarla buluşmam. <laughs> Umurumda bile olmaz. Hatta olmamasına seviniyorum. Ne yapacağım, sevgilim varken bir de gidip onlarla buluşacağım. Hastam hepsi. Bol kıtırtılı olsun. Benim karım kıtırtı çok sever.
Acaba bugünkü kombinimiz ne olacak? Bugün kendisiyle konuşayım da at binmeye gidelim ya. Havalar pek olmadan. Aa, ezan okunuyor. Şefaat ya Resulallah. Yeter bence bu kadar. Fazla abarttım. Fazla abarttım. Evet. Niye açmadın, niye ghostladın? Ah be bir şöhretin. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Hazırlandım. Hazır olmaktayım. Hazırım. Şimdi ya yaptım, konuşamıyorum. Yaptım ama öyle bir dertlerle yaptım ki. Fırın bozuk. Pandispanyayı adam akıllı yapmaya çalıştım. Dakikalarca yarım saat bekledim burada. Ardından sosu pandispanyanın üstüne döktüm. Pandispanya <laughs> taştı falan. O kadar çok olay yaşadım ki. Şimdi de benim karı geç girdi duşa. Sevgilim acele etmene gerek yok dedi. Ben de acele etmiyorum. O yüzden bir tık soğumasını bekliyorum. Yani soğumasını bekle. Peki ben şimdi bunu nasıl götüreceğim sevgilime? Bu çok önemli bir soru. Bu çok önemli bir soru gençler. <laughs> Şöyle göstereyim. Çek. Yandan çek. Sağdan çek, soldan çek. Tamam. Bir de diğer taraftan çekeyim bari. Arkadaşlar şimdi gerçekten ben bunu karıma nasıl götüreceğim? Ve bana bunun cevabını sadece karım verebilir, o da duşta. Çünkü hayatımda gördüğüm en mantıklı insan. Ben bunu bir saatlik yolda bu şekilde götüremem herhalde, değil mi? Ya da götürebilir miyim? Bilmiyorum ki abi. Abi temizlik imandan gelir. Şu kenarlarını bir silelim, tamam mı? Öncelikli olarak. Hı. Böyle de temiz olacaksın bu arada. Benim karım zaten en çok temiz olmamı seviyor. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Aşırı düzensiz bir insan ve düzensiz olmama şey diyor. Aynı evde olursak <laughs> kızacağım sana. Ben de diyorum ki toplarız aşkım beraber. Aynı evde olursak ben düzenli olurum diyorum. <laughs> O sırada beraber kaldığımız geceler biz. <laughs> Bakayım bir. Of, çok güzel. Aa, altı çikolata. Bak çünkü buradan bir sürü çikolata akmıştı gençler. Bak bir sürü, bakın. Arkadaşlar bir çözüm buldum. Kaba koyacağım. <laughs> Ya borcamla götürmek istiyordum. Ya bakın bu kız salak mı diye sakın düşünmeyin. Ama gerçekten borcamla götürmek istiyordum arkadaşlar. Bu benim suçum değil. Yani bu isteğin bende olması benim suçum değil. Karıma bir şeyi borcamla götürmek istiyordum. Asla ama asla sığmayacağını anladığım anda dedim ki olmaz. Her zaman yaptığımı yapıp kaba koyayım. Ama kaba koyarken dağılacağını biliyorum, anladınız mı? Sıkıntı burada. Ve ben yaptığım bir şey dağılınca huysuzlaşıyorum. Gergin oluyorum. <laughs> Anladınız mı? Allah! Gerginliğimden oldu. Ben sanırım Allah'ı çok seviyorum. Sürekli Allah diyorum. Evet, İzban'ı da kaçıracağım. Gerçekten tam bir sıçış insanıyım var ya.
Tam ortasından olacağım koruma. İnsanlar da ne yerse yesin. İnsanlardan kastım Rıza abi zaten. Bana ne abi, ne yerse yesin o. Hiçbir yere batırmadan yapmam lazım. Özellikle üstümü. Arkadaşlar, acaba ben bunu çabuk yaparsam taksiye atlayayım. Aa, dökülecek. Dökülecek. Allah kahretsin. Allah kahırlar etsin. Arkadaşım var ya. Arkadaşım var ya. Allah kahretsin ya. Burada çok kötü bir şey götürüyorum ya. Hepsini koydum o zaman. Ya Allah kahretsin ya. Ya bok gibi gözüküyor ya. Acaba tadı nasıl? Şu kalanı ben yiyeyim bari. Güzel. Hı. Hı. İyi tamam bari yani. Ne yapayım? Sonuç bu arkadaşlar. Yani şuna bakar mısınız ya? Hı. Arkadaşlar bakın, 1,5 saat boyunca ben bunu böyle elimde taşıdım. Tam elim ağrıdı.
Bu getirdin o mu?
Evet.
Hayır.
Sabahtan beri bana enayi diyor. Hadi artık sen taşı.
Ya.
Artık o senin, benden çıktı.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Bu niye bu kadar büyük?
Aşkım ben ne yaptım biliyor musun? 2 saat boyunca borcamı koyacak bir kap aradım, borcamı koyacak bir şey aradım. Ben borcamı aldım, bunun içine boşalttım.
Aşkım niye bu kadar büyük?
İşte büyük. İçi, şu borcamı bunun içine koydum.
Aşkım bunu nerede yiyeceğiz?
Bilmiyorum nerede yiyelim? Oturduğumuz kafede yiyelim.
Aşkım kafede otururken bunu nasıl yiyeceğiz?
Aşkım yeriz, ben izin alırım.
Aşkım.
Aşkım ben aşçıyım. Ben hemen derim. Ben buyum buyum. Yemek yiyeceğiz biz. Burada tatlı yiyeceğiz. Gerekirse ben bir tatlı daha sipariş ederim. Zaten onu yiyecek bir midemiz var bizim. Sen merak etme. Tamam bence önce yemek mi yiyelim, şey yapalım.
Aşkım ne yapacağız?
Bir tane açlığının bana derecesini söyle, bilmiyorum deme.
Aşkım sen bugün yemek yemedin.
Yedim aşkım.
Ne yedin? Özür dilerim.
Ben bu sırada domatesi kaşarlı aldım ben.
Özür dilerim.
Ay, şoka gittiğimde.
Özür dilerim.
Bir şey olmaz, vur bana.
Hadi hadi. Ne yapacağız?
Sen aç mısın? Bak bana açlığının derecesini söyle, kurban olduğum. Söyle ki ona göre bağıracağım, beni herkes dinlesin.
Aşkım sen aç mısın?
O kadar çok değil.
Tamam ben de açım.
Tamam. Ben de.
Aşkım bu niye bu kadar fazla? Bunlar kıtırtılı mı?
Aşkım kıtırtılı olmamış. Çok kötü değil mi?
Çok güzel.
Ne oldu? Bir şey beğenmedin mi?
Yenmiyor.
Kıtırtı mı?
Hı.
Evet, ben denedim, gelmiyor zaten. Neden biliyor musun?
Hayır, kıtırtı gelmiyor değil, yenmiyor. Anlarsın şimdi yiyince.
Pandispanyası nasıl olmuş?
Ay, çok güzel olmuş ama baksana bana. Çok güzel.
Bu pandispanya işini çok iyi yapıyorum bu arada. <laughs> Biliyorsun değil mi?
Evet.
Ya ye. Koy.
Çok güzel.
Koy. Gel.
Sen de yemek ister misin?
Ben yerim. Sen ye. Ondan sonra yerim ben.
Kocaman bir şey geliyor sana.
Gel. Tut onu.
Pandispanya çok güzel yapıyorsun gerçekten.
Hmm.